Merhabalar Gazi Hocam. Öncelikle bu 44 yıllık sanat hayatınızda bize sunduğunuz fotoğraflarınız için size çok teşekkür ediyorum. Sizinle bu sergiyle ilgili görüşmek istedik ve bu sergiyle ilgili bize neler söylemek istersiniz? Düşünceleriniz nelerdir?
Evet, çok teşekkür ederim. Ben 44 yıldır fotoğrafla uğraşıyorum. 1985'ten 2000 yılına kadar Türk Ajansı Kıbrıs'ta foto muhabiri olarak hizmet verdim. 1991'den bugünümüze kadar da 34 yıldır foto muhabirliği ve öğretim görevliliğini birlikte sürdürdüm. Bu süreç içerisinde haber ve spor fotoğrafları başlangıçta tek çabamdı. Ardından onların beni değil başka insanların hikayesini anlattığını farkına vardım ve dedim ki ben kendi hikayemi anlatmak istiyorum. Bu aşamada fotoğrafın sanat alanına kaymış oldum. İlk olarak karanlık oda fotoğrafları ortaya çıktı 1990'lı yıllarda. Arkasından kavramsal makro fotoğrafları yapmış oldum. İlerleyen zamanlarda fotoğrafın dijitale evrilmesiyle karanlık odada yaptıklarımı aydınlık odada yapmaya başladım. Ve bu defa bilgisayarda üretilmiş eserler ortaya çıktı. Bu da 2000'li yılların başına denk gelmektedir. Arkasından işte bugün de sergide görebileceğiniz gibi bir farkındalık yaratabilmek amacıyla doğrudan fotoğraf estetiğiyle Yerel Sanatlar adı altında bir proje hazırladım. Ardından da yine bir araştırma, soruşturma, inceleme sürecini kapsayan derinliğine ontolojik bir çalışma olan 2022 yılında gerçekleştirdiğim Ev ve Zaman Dışında adlı fotoğraf projem geldi. Tüm bu çalışmaları işte bu sergide seçkilerini yaparak, yani her bir konu başlığından bir takım fotoğraflar seçerek burada hep birlikte sergiliyorum. Böylelikle hem benim hem de Kıbrıs Türk fotoğrafının zaman içerisinde geçirmiş olduğu evreleri, değişimleri de burada herkesin bilgisine ve değerlendirmesine getirmiş olacağız. Evet.
Çok teşekkür ederim.